Evet, bir tane daha şarkı buldum. <clears throat> Onu da söyleyeceğim. Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne, ne olursun. Bakma ne olursun. Olursun. Bakma ne olursun. Benim aklım <clears throat> benim aklım başımda değil.
Telefonu haşerinin birinin kafasına fırlattım, o da duvara çarptı, kırıldı mecburiyetten.
Değil. Sana söylediklerim, sana söylediklerimi kafana takma ne olursun.
Acaba bu kaç megapiksel?
<clears throat> Takma ne olursun. Ondan sonra,
Basan bir kadın vardı, kimdi o?
ondan sonra E mi?
Sana hem yengeme karşı çok mahcubum.
Evet, E. Majör.
O kadın benim eski dalgam, başımın belası benli Cemile.
Majör değil, Evet.
Peki ne istiyormuş senden?
Minör.
Herhalde canımı istiyor.
Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Ayıp oldu ya. Haklısın abi, çok mahcubum.
Değil.
Saygılar.
Seni sevmiyorum, seni sevmiyorum dedim. Yalandı. Bir dakika. Yalandı. Sevmiyorum artık. Palavra. Palavra. <clears throat> Bir dakika. Şöyle.
Ya Osman tamam.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam, sırılsıklam.
Değil kardeşim.
Görürsen bir gün şaşırma, görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, <clears throat> beni böyle çaresiz, beni... <clears throat> Bir dakika şöyle.
Tuşlara basan parmaklarını
Ee, beni böyle, beni böyle, beni böyle derbeder, beni böyle derbeder,
Oradan da mezara. Ortası yok bunun.
beni böyle, bir dakika, şöyle, beni böyle ortalarda bırakma, bırakma.
Aramızdaki her şey önce bitti.
Sonra beni böyle bırakma.
Kardeş, yarın
Bir daha söyleyeceğim.
sizi
Şimdi bir daha söyleyeceğim. Baştan. Son zamanlar yaptıklarıma bakma. Bakma ne olursun. Bakma ne olursun.
Fatma Zeyvan nişanlıdır.
Benim aklım baş... Bir dakika şöyle.
Sakın başka kimseye söz vermeyesin ha Seyit.
Benim aklım başımda değil. Değil.
Anne sen delirdin mi? Allah Allah!
Sana söylediklerim.
Nerede kaldı bu devirde beşik kertmesi?
Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun.
Kermesi. Sen İstanbul'a gelmişsen töreleri unutmuşsan ha bu.
Takma ne olursun.
Unutmamışım. Ben memleketimi, insanlarını, yardımseverliğini, misafirperverliğini, dostluğunu unutmamışım.
<clears throat> Ne olursun sonra. E. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil.
Konuşuyorsun.
Şeyler değil.
Böyle Fatma Zeyvan Şahin Ağa'nın torununun beşik kertmesidir.
Bir dakika. Şöyleydi galiba. Kafam karıştı. Hah.
O kadar.
Değil. Şeyler değil.
Olmaz tabii Seyit, tabii ki de olmaz.
<clears throat> Seni, seni seviyorum dedim, dedim.
Ya kardeşim bak, beşik kertmesi
Yalandı.
köydekilere de söyleyin, bıraksınlar artık bu severek evlenir ya.
Yalandı. <clears throat> Seviyorum artık palavra, palavra.
Senin yemeğini yemem için seyret. Diye bir erkek torun verememişsen, ne bak bir kız bulacağım, Seyit'ime
<clears throat> Şöyle, şöyle. Ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam.
Ve erkek evlat neyim?
Sırılsıklam. Görürsün, görürsün bir gün şaşırma.
Saçlı şığa Niye baksaydı oğluma büyü mü yaptın?
<clears throat> Beni böyle çaresiz, böyle miydi? Beni böyle çaresiz, beni böyle, beni böyle der, dar ve derbeder.
Sen de her şeyden gelen.
Buyurun arkadaşlar oraya.
Ne haber
Beni,
Ramazan abiciğim canım.
beni, <clears throat> beni böyle ortalarda bırakma.
Ay ne kadar güzelsin.
Hadi bırak yalakalı, bırak yalakalı. Sen bana bir karı bul.
Ellerimde çiçekler, ellerimde çiçekler, kapımda sırılsıklam, kapımda sırılsıklam.
Gibi bir kız bul bana.
Görürsün, <clears throat> görürsen bir gün şaşırma.
Fazla
Beni böyle çaresiz, beni böyle çaresiz, beni böyle,
Pamuk şekeri.
Ve ağzında
beni böyle dar, derbeder, beni böyle derbeder,
yapayım.
Seni gidi muhabbet tellalı. Bana bak.
beni böyle, beni böyle ortalarda bırakma.
Atlatmaya kalkma ha.
Hayırdır Seyit?
Güzel bitirdim bu sefer.
Ya olsun.
Güzel bitirdim. Alkış. Güzel bitirdim bu sefer. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ya aga nasıl edeceğim?
Görüşmek üzere.
Beşik kertmesi mi? Bu devirde beşik